iki yaş İspanyol Arbequina fidanı severler. Şu anda iki yaş İspanyol zeytinlerimizin yanındayız arkadaşlar. Antalya ana merkez satış depomuzdaki ağaçlarımız üç gün boyunca hiç aralıksız yağmur ve sel görmesine rağmen bakın ağaçlardaki hala yeşillenme ve hareketlilik devam ediyor. Önder Bey kolay gelsin.
Sağ olun.
Üretim sorumumuz önde. Önder Bey, fidanlardan bir boy verebilir miyiz? Kaç santim boyları var?
Evet.
Evet. Ne bakalım Önder Bey boylarına.
Şöyle
Şöyle yanınıza siz alın. Evet arkadaşlar. iki yaş gruplarınızın boyları takribi olarak yetmiş seksen santim boylarında şu anda fidanlarımız.
bir metreye yakın.
Ee, Uşak'tan Ahmet Bey'e inşallah Uşak Eşme'den Ahmet Bey'e bu iki yaşları ayırdık. Şuradaki görmüş olduğunuz grupta sadece beş yüz adet var. Onları ayırdık. İnşallah Uşak Eşme'ye hayırlı uğurlu olsun diyoruz ürünleri. Gördüğünüz ürünlerden de sizlere gönderimlerini gerçekleştireceğiz. Takribi olarak yetmiş seksen santim boylarındaki ürünler e, satışa hazır. Elimizde maalesef bu satıştan sonra iki yaş kalmıyor arkadaşlar. E, biraz geç kaldınız iki yaşlara yetişmek için. Ama bir yaş grubundan beş yüz bin adet, e, daha önceki videolarımıza da gösterdik. beş yüz bin adet kırk santim boyunda e, İspanyol Arbequina zeytinlerimiz satışa hazır. Sizleri bekliyor. Arkadaşlar kaçırmayın. İspanyol Arbequina zeytin gerçekten dönümden elli altmış bin T L para kazancı veriyor. Şu anda görmüş olduğunuz bu iki yaşları iki bin yirmi dört yazında meyveli arkadaşlar. Bu sene bile bazılarında meyve görebilirler. Ama iki bin yirmi dört yazında meyveye geçecek. Çünkü erken yaşta meyve veriyor, üçüncü yaşında. En büyük e, isteğimiz o. beşinci altıncı yaşına geldiğinde sizlere elli altmış bin lira kazanıyor, kazandırıyor. Sonra bize sormayın biz zeytinden niye para kazanamıyoruz diye. Zeytin ve zeytinyağı arkadaşlar çok değerli olacak. Özellikle İspanyol Arbequina zeytinden elli altmış bin lira kazanıyoruz. Yerli zeytinlerimizden takribi yirmi yirmi beş bin lira gibi bir kazancımız var. Ama yerli zeytinler gibi bir sene verip bir sene vermeme yapmıyor. Bu zeytinimiz her yıl meyve veriyor arkadaşlar. Kesinlikle periyosite göstermiyor. En büyük artı avantajınız bu. Yağınızı da firma olarak Kaptan Tarım'a satabilirsiniz. Lütfen bizleri izlemeye, takip etmeye, videolarımızı paylaşmaya sizi davet ediyorum. Sizler sayesinde büyüyoruz. Dostlarınızla paylaştığınız zaman biz de mutlu oluyoruz. Bizleri buradan dostlarımız sesimizi duyuyor, bizleri görüyorlar. Biz de sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz. Lütfen desteklemenizi rica ediyoruz. Videolarımızı beğenin, arkadaşlarınıza paylaşın. Hep beraber Türk çiftçisini belli bir noktaya getirelim. Hepinize teşekkür ederiz. İspanyol Arbequina severler.